Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Köklü denklem sorusuyla devam ediyoruz. Evet, sorumuz şöyle: bir bölü x artı kök x artı iki bölü x eşittir yedi ise x kaçtır? Arkadaşlar çok dikkatli olunması gereken bir soru. Evet, güzel bir soru. Çözmeye çalışın. Sonra da mutlaka ki çözümü izleyin. Çok şeyler öğreneceğiniz bir soru arkadaşlar. Evet sevgili gençler, sorumuzu çözmeye başlayalım. bir bölü x artı kök. Şimdi şuradaki x'i şu x'in ve ikinin altına atalım ayrı ayrı. X bölü x gelecek, yani bir artı iki bölü x eşittir yedi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir değişken değiştirelim. Yani diyelim ki bir bölü x eşittir k olsun diyelim. K olsun. Yani soruyu tekrar yazalım bu durumda. bir bölü x yani k artı kök bir artı e, burası ne? iki çarpı bir bölü x yani iki k eşittir yedi. Şimdi arkadaşlar şu k'yı alalım, diğer tarafa gönderelim. Yani denklemimiz şöyle bir şey olsun. Şuradan devam edelim. Ee, kök bir artı iki k eşittir. Şu k'yı diğer tarafa attık ya, ne oldu? yedi eksi k olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar her iki tarafın karesini alalım. Şöyle. Buranın karesini alalım. Buranın da karesini alalım. Buradaki kare ile buradaki karekök birbirini götürecek. bir artı iki k eşittir yedinin karesi kırk dokuz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi on dört k artı k kare. Şimdi hepsini bir tarafa toplayıp e, ikinci dereceden denklem elde edelim. Yani k kare, bu iki k'yı buraya gönderdim. Eksi on dört k, eksi iki k, eksi on altı k artı biri de buraya gönderdik. kırk dokuz eksi birden kırk sekiz eşittir sıfır. Şimdi burada çarpanlarını ayırıp kökleri bulalım. İki tane sayı yazmam lazım. Çarpınca artı kırk sekiz, toplayınca eksi on altı olacak. Nedir bunlar? Eksi on iki ve eksi dört. Çarptım artı kırk sekiz, topladım eksi on altı. Yani k eşittir on iki olabilir. K eşittir dört olabilir. K neydi? bir bölü x'ti. O zaman arkadaşlar şuradan e, devam edelim. Şimdi k eşittir on iki, yani bir bölü x eşittir on iki. bir bölü x eşittir on iki. Buradan x eşittir e, ne gelecek? bir bölü on iki gelecek. Evet, bir tane x buradan geliyor. bir bölü x eşittir. Bu sefer de dörde eşitlediğimizde buradan da x'i bir bölü dört olarak buluyoruz. Şimdi arkadaşlar iki tane x değeri bulmuşuz gibi duruyor. Fakat köklü denklemlerde çok dikkatli olmamız lazım. Bu bulduğumuz x değerleri enteresandır. Denklemi sağlamayabilir.
Şöyle mesela bir bölü x bir bölü bir bölü on ikiden on iki bir yerine yazıp kontrol edelim. Artı kök. Şimdi x yerine bir bölü on iki yazıyorum. bir bölü on iki artı iki bölü bir bölü on iki. Acaba gerçekten yediye eşit mi? Mümkün değil. Çünkü yediye eşit olabilmesi için arkadaşlar şuranın şöyle eksi beş gelmesi gerekiyor. Ama köklü bir ifade negatif bir sayıya eşit olamaz. Demek ki şu bir kök değilmiş. Ee, o zaman bir sonraki, yani şunu kontrol edelim. X eşittir bir bölü dört sağlıyor mu diye bakalım. bir bölü bir bölü dörtten dört artı. Kocaman şöyle bir tane kökümüz var. E, x yerine bir bölü dört yazıyoruz. bir bölü dört artı iki bölü bir bölü dört. Acaba gerçekten de yediye eşit mi? Bakalım arkadaşlar, kontrol edelim. dört artı dört kere iki sekiz, bir daha dokuz. dokuz bölü dört bölü bir bölü dört. Burası da böyle kökün içerisinde. Buradaki bölü dörtler birbirini götürdü. dört artı dokuz bölü bir dokuz kök dokuz üç dört eşit. dört artı üç eşittir yedi. Yani sağladı. Ee, bu denklemi sağlayan x değeri demek ki kaçmış arkadaşlar? X değerini sormuştu bize. X değeri bir bölü dörtmüş. bir bölü on iki sağlamadı. bir bölü dört sağladı. Evet, enteresan bir soruydu. Ee, umarım ki beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.